Ben Karadağ'ı hiç sevemedim. Peki neden? Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Old Town'lar küçücük. 5-10 dakika yürüyünce hiçbir etkinlik yapamadan gezilecek yerler büyük oranda bitiyor.
Ülke.
Ülkemizde nasıl bu kadar abartıldığına hayret ettim. Bu abartıdan dolayı aşırı turistik bir hale gelmiş. Her şeyin fiyatı uçmuş.
Muş.
Schengen bölgesindeki çok daha güzel birçok ülkeden daha pahalı bir hale gelmiş. Kaledeki bir manzara noktasına tırmanmak için bile 15 euro ister olmuşlar. Bu fırsatçılık değil de nedir? Çok övülen yemekler, mekanlar hep ortalamaydı.
Dir.
Bir tek şu dondurma gerçekten çok çok güzeldi.
Üstü.
Üstüne bir de insanlar kötü ve suratsız davranıyor. Sadece bir böreği bile satıcının öflemesi eşliğinde alabildiğimiz bir yer, sıfır abartı. Arabayı kiralayan kişi de gerçekten değişikti ve iade için sözleştiğimiz saatten 2 saat sonra geldi. İlk bir saat haber bile vermedi.
Üstü.
Üstüne bir de 500 euroluk depozitoyu öyle bir gizlemişler ki depozito ödememek için de sizden tam sigorta yapmanız isteniyor ki ben tam sigortayı zaten yapmıştım.
Ki.
Tekrar yapmak durumunda bırakıldım. Ayrıca yazın gezilemeyecek derecede aşırı sıcak.
T.
Görsel ve manzara olarak güzel bir ülke, evet, ama sadece bu kadar.